InDesign programına çok sayfalı PDF'i sayfa sayfa ayrı gelecek şekilde nasıl alabileceğimizi bu videoda göstereceğiz. Şunu sorabilirsiniz, neden PDF dosyayı InDesign'da düzenliyoruz da Acrobat Pro'da düzenlemiyoruz diye. Tabii Acrobat Pro'da da düzenleyebilirsiniz ama InDesign çok gelişmiş bir kelime işlemci, yani bir kelime editörü olduğu için InDesign'daki kadar özellikleri Acrobat Pro'da bulamazsınız. Mesela Acrobat Pro'da bir belgenizin güvenliği için filigran eklediğinizi düşünelim. Acrobat Pro'da eklediğiniz filigran çok rahat bir şekilde kırılıp kaldırılabilir. Fakat bu filigranı ayrı bir katman olarak InDesign'da eklerseniz çok daha güvenli bir şekilde bu işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. InDesign'da, Acrobat Pro'da, hatta PDF formatı da Adobe firmasının olduğu için rahatlıkla InDesign'da PDF dosyalar yüksek kalitede açılabilir. Hiçbir kayıp olmadan görüntüleri, vektörleri izlemeniz, işlemeniz mümkün. Şimdi ben LGS'deki çıkmış soruları düzenliyorum, konu konu ayırıyorum. Bunlarla ilgili video ve doküman hazırlıyorum. Bu işlem esnasında bu video aklıma geldi. Bunun için de şimdi çok sayfalı bir PDF alacağım. PDF almak için pencere kısmına geliyoruz. Burada bakın yardımcı programlar var. Komut dosyaları var. CTRL Alt F11 ile de açabilirsiniz. Buna tıklıyoruz. Burada bir takım komutlar var. Bu komutların arasında zaten ben en son kullandığım için Place Multipage PDF diye bir komut var. Buna tıklıyoruz. Şimdi bana ilk önce nereden seçeceğini soruyor PDF dosyasını. Ben şu 11. bölüme gelmiştim. Buradaki hazırlamış olduğum PDF'i InDesign'ın içine alıyorum. New Document diyor, yani yeni bir doküman oluşturacak. Fakat ben onu değil, şu an hazırladığım eşitsizliklerle ilgili bir dosya. Kendi hazırlamış olduğum dokümanı seçeceğim. Tabi burada bir master page oluşturup istediğiniz gibi etrafındaki arka plandaki filigranı, çevresinde yer almasını istediğiniz desenleri, yazıları, belki mail adresiniz, sitenizin linki olabilir. Bunları master page'de hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu 11 eşitsizlikler isimli InDesign dosyasını ben hazırladım. Yani o konu, bu ismini kendim verdim ve tek sayfalı bir doküman. Siz diyelim 10 sayfalık bir doküman import edeceksiniz. Yani 10 sayfası olan bir PDF alacaksınız. Buradaki InDesign'da 10 sayfa oluşturursanız oradaki sayfaları almıyor. Seçeceğiniz sayfanından itibaren kendisi sayfalar oluşturuyor. Dolayısıyla o hazırlamış olduğunuz sayfalardaki düzen geçerli değil. Sadece dokümandaki master page'in özellikleri geçerli. Ben bunu seçiyorum. Bu tek sayfalık bir doküman. Tamam diyorum.
OK diyorum. OK diyorum. Hangi sayfadan başlasın diyor. Diyelim bu 10 sayfalık bir doküman olsaydı, diyelim 5'i seçseydim 5'ten itibaren sayfalar ekleyecekti ama o dokümandaki 6. 7. sayfayı kullanmayacaktı. Burada zaten tek sayfa var. Birden itibaren kendisi sayfaları oluşturacak ve oluşturmaya şu an başladı. Niye görünmüyor diyeceksiniz. Şu soru bilgisinde kalmış layer. Yani benim daha önceden bu dokümanda oluşturmuş olduğum katmanlar. Şimdi bunu açarsam ben şu an görünür değil. Almış olduğu sayfalarda gelecek. Şimdi açtım. Tabii benim başka şeylerim var. Burada hazırlamış olduğum dokümanın etrafına bakın. Şurada hangi sınavda çıktığına dair 2020 Mayıs diyor. Tabii onları düzenleyeceksiniz. Düzenleyebilirsiniz. Şimdi Master Page kısmına geçmek istiyorum. Şu A Master'a göre aldı. Şimdi A Master'da da ben hangi sınavda hangi soru çıkmış belli olsun diye belki sizin dokümanınızda da başka bilgiler gerekebilir. Şöyle her sorunun üstüne, her sayfanın sol üstüne yıl ve ayı koydum veya işte 2019 LGS'de çıkmış diye böyle bir belge görünsün diye. Bunu master page'e koyduğunuzda otomatikman tüm sayfalarda görünmüş oluyor. Filigranım var. Bakın benim internet sitemin adım ve mail adresimin olduğu filigran var. Daha sonra evet şöyle bir kenarlara kendi adım, soyadım, belgenin güvenliğiyle ilgili koymuş olduğum şeyler var. Bunları ben master page'e koyduğum için bütün sayfalarda otomatikmen görünecekler. Şimdi bakın ilk sayfaya gidiyorum. Burada üst tarafta, kenarda, her yerde bunlar görünüyor. Şimdi şu ilk sayfayı düzenleyelim. Görüntü kalitesini arttıralım. Şuradan bakın tarih var. Zaten burada eşitsizliklerle ilgili olan soru hangisi? Onu tespit edelim. Sorumuz üstteki ve 2020 Mayıs'mış. 2020 Mayıs örnek sorusuymuş. Şimdi üstteki, alttakini o zaman ben kırpabilirim. Şöyle çerçevesinden soruyu kırpıyorum. Bana üst taraf lazım. Bunu da biraz şöyle tarihle uyumlu olacak şekilde aşağı alırsam. Evet. Tabii benim şu mavi yer ismin üzerine geldiği için orayı da şuradan kırpabiliriz üst taraftan. Hatta filigranı şimdilik kapatalım. Filigran katmanını kapatıyorum. Sonra çıktı alırken açarım. Şuradaki şu maviliği de yok edelim.
Evet, şu an ideal görünüme geldi. Bu sayfayı ayarlamış oldum. Yani bu şekilde detayları ayarlayabilirsiniz. Yani eğer siz de böyle üstte bir takım altta bilgiler, arkada filigran görünmesini istiyorsanız bunu sayfalara değil, dediğim gibi buradaki master page'e bunu bir kere girdiğinizde daha sonra bütün sayfaları bu otomatikmen PDF'ten yeni sayfalar oluşturunca oraya geçirecektir. Sayfaya geri dönelim. Şimdi bu 2020 Mayıs'ta master page'teki şeylere diğer sayfalarda normal dokunamıyorsunuz. Benim bunu 2020 Mayıs yapmam lazım. Bunun için sayfaya sağ tıklıyorum. Burada tüm kalıp sayfa öğelerinin geçersiz kıl diye bir şey var. Buraya tıkladığınızda bu kalıp sayfa özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Bakın normalde değiştiremiyorduk ama buradaki her şeyi ben artık değiştirebilirim. Katman kilidini açtığım takdirde katmanlara bakın, şu kilitleri açalım. Mayıs'ı değiştirecektim ben. Bunu 2020 Mayıs yapalım. Ve istediğim değişikliği gördüğünüz gibi gerçekleştirmiş oluyorum. Kilitleri kaldırarak bu yani sayfadaki şurayı sağ tıklayıp tüm kalıp sayfa öğelerini geçersiz kılı seçersem tek tek buradaki kalıp sayfadaki özellikleri de düzenleyebilirim. Böylelikle çok sayfaya sahip PDF'leri daha önceden hazırlamış olduğunuz şablonun içine, isterseniz çevresine, arka planına yazılarda yazarak görmüş olduğunuz gibi InDesign'ın içine alıp yüksek kalitede yeni bir PDF ve daha güvenli bir PDF oluşturabilirsiniz.